Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Lig toplarına bakacağız. yüz dört Osimhen'li, Rafa Silva'nın daha neler neler gelmiş. Top açılımından sonra da sizlerle birlikte maç yapacağız Süper Lig kadrosuyla. Hem de zaten ekranda gördüğünüz Süper Lig kadrosunu önceki sezon gidenlerin olmadığı bir kadro yani. Muslera yok, Mertens yok. Ha Immobile falan kalmış. Onlar da kalsın arkadaşlar, yüz dört oyuncu.
Edene verilmeli sevgiler.
Yedeklerimizde de böyle hani Samsunlu var, Kayserili var. Hani sadece Galatasaray, Fener, Beşiktaş olsun istemedim. Hani Trabzonlu var, Antalyasporlu, Göztepe'li, Başakşehirli falan futbolcular var. Burada Piatek de gitti biliyorum ama arkadaşlar yüz dört kartlar olsun. Evet, Frankowski'yi çıkaralım, onu şu anda fark ettim. Kimi alalım sağ bek? Kaan'ı alalım ya. Ayhan'ı değiştirdik oldu. üç bin yüz on altı kolektif gücündeyiz. Hemen çıkalım buradan. Sözleşme diyelim. Asıl videomuzun konusu bugün Süper Lig kadrosu. Bugün sadece Süper Lig. Top açılımları da falan varmış. Bunları yapacağız. Mesela bir tane Manchester United Epic diyor. Bedava vermiş bunu bize. Ben de hiç hatırlamıyorum bunu. Bu arada oyuna bayağıdır girmiyorum. Hani ödül yapıp çıkıyorum sadece. Hani Wayne Rooney var. Ferdinand abi güzel. Fletcher'ı çok tanımıyorum ama Wayne Rooney ile Ferdinand'ı tanıyorum. Hemen çıkalım buradan. Direkt basacağım zaten ücretsiz olduğu için. Burada çok bir heyecan olacağını sanmıyorum. Direkt kalan bir diyor bastık arkadaşlar. Anında burada çok fazla vermiyor zaten. Ve yüz elliden bakalım belki bir ihtimal verebilir. Stoper dedi. Ve abi bu arada ben şunu söyleyeceğim. Yeni top açılım ekranına hiç alışamadım ben. Hangi takım oğlum bu? Twente falan mı? Neyse dört yıldızlık geldi, yetmiş altı. Diakate. Epic J-League diyor. Nakata ile Nakamura varmış. Gene bastık geçtik bunları. Bunlar önemsiz arkadaşlar. Bunları siz de atlayabilirsiniz. on saniye. on saniye. Bir dakika. Ofansif orta saha dedi. Ama buradan güzel versen ne olacak? Ve güzel bir şeyler geliyor buradan. Etraf çok güzel yandı. on numaralı formasıyla Nakamura geldi. Bunu da geliştireceğiz ve sonraki videolarımızda oynayacağız. Şu anda Süper Lig kadrosuna tabii ki de koymayacağım bunu. Belki gerçek on birimizde oynayabilir. En iyisini vermiş. Lan bunun mu en iyisini veriyorsun? Burada Osimhen vereceğin yere saçma sapan oyuncular verme ama bize şimdi. Buna en iyisini veriyorsun. Bunun en iyisini ben ne yapayım abi ya? doksan yedi maksimum beş altı seviye art. Aa, en sonunda Raul paketi var. Bunda direkt beşli açıyorum. Direkt beşli sonsuz, hani hepsini açalım birden. Raul paketinin hepsini açalım birden. Çıkarsa çıksın artık yani, çıkmazsa da çıkmasın. Sizleri bunun için bekletmeyeceğim. Amacımız Süper Lig ya. Bakalım çıkıyor mu İtalyan? Haftanın takımı bir şey çıkıyor. Oo bakalım. Di Marco geldi, seksen ikilik sol açık. Güzel. Asıl videomuzun konusuna geldik arkadaşlar. Monthly M V P Special Trendyol Süper Lig dedik. Tümünü gör diyoruz ve başta da siz gördünüz zaten kimler varmış. Osimhen, Rafa Silva, Skriniar, Sanchez, Orkun, Sane, sonra Semedo, Torreira, Fred, Mert Günok ve Archie Brown var. Sadece Galatasaray, Fener, Beşiktaş'tan oyuncu koymuş. Ben kendi kadromda öyle yapmadım. Hemen Showtime'a geliyoruz. İlk önce kalan yüz olanı açacağım ben. M V P. Zaten bir tane kesin verecek. Basıyoruz arkadaşlar. Ve kalan bir dedi.
Bakalım kim geliyor? Sağ açık. Ya top açılma ekranı çok kötü, hiçbir şey anlamıyorum ya. Başakşehir dedi. Sağ açık Deniz Türüç geldi. Normal kart verdi. Evet, ben söylemiştim zaten size bunu. Hemen atla diyoruz. Hiç heyecanlandırmıyor ya. Ben hiç beğenmedim bu top açılma ekranı. Mesela Osimhen çıkacak. Belki de anlamadan Osimhen çıkacak yani. Çok sevinemeyeceğiz. Şu dörtlüden biri çıksın, ben çok sevineceğim yani. O saçma sapan şeylerden vermesine. Şu dörtlüden birinin çıkmasını istiyorum. En çok Osimhen'in çıkmasını istiyorum. Niye? yüz dörtlük kart falan diyorlardı buna. Yani şuradan ücretsiz diyor, kalan bir diyor. Ödeme onayı da verildi. Ücretsiz zaten ve telefonumu şuraya koyuyorum. Stoper diyor. Hadi Skriniar veya Sanchez. Sanchez mi? Ve kim geliyor? Galatasaray dedi. Davinson Sanchez mi? Ve Sanchez. altı numaralı formasıyla Galatasaray'ın en iyi stoperi bence. Davinson Sanchez geliyor. Hoş geldin Davinson Sanchez. Takımımıza devam et diyelim. Adaylı sözleşme diyelim arkadaşlar. İki tane beş yıldızlık vardı. Aynen. Kimi alalım beş yıldızlıklardan? Bu arada bir tane dört yıldızlık vardı. Ona da Günay Güvenç aldım ama Trendyol Süper Lig kadrosuna koymadım onu. Beşiktaşlar için Tammy Abraham'ı almak istiyorum. Anlaş diyelim buradan. Abraham'ın da bir kartı olsun bizde. Abraham'ın hiç kartı yok bende. Hemen hoş geldin diyoruz Abraham'a da beş yıldızlık adaylı sözleşmeden geldi. Trabzonsporların hatırına da Okay Yokuşlu'yu alıyoruz. doksan ikilik defans orta saha. Hoş geldin diyoruz Okay Yokuşlu'ya da. Juan çıksın bence, Göztepe'liler kızmasın bana ama Juan'ı çıkardım. Ön izlemeden yirmi dokuz seviye ve doksan sekiz bin yüz deneyim puanı dedi. İlerle dedik. E haftanın takımı Sanchez kartı varmış. Normal Sanchez'i aldık. Şaka. yüz dört mü? Sanchez yüz dört. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kaptan yaparım. Manyak gibi de oynar bu Sanchez. Bakalım yüz beş Sanchez yapabilecek miyiz? Orta üretildi dedi. Geri dedik. Olmadı. Bir daha. Fiziksellik üretildi. Bence yüz beş oldu bakalım. Evet. Olmamış. Fantasista üretildi. Fantasista olmadı lan. Niye olmuyor yüz beş ya? Hatta Abraham'ı da oyuna sokalım. Immobile'yi çıkartalım. Immobile'yi istemeyenler olacaktı. Beşiktaşlara bile sorsak şu an Abraham oynasın der. Abraham oynatıyorum ben sizler için. Haliyle bu arada saçlarımı saldım böyle. Toplamak istemiyorum ya. Saçlar böyle dursun. Önceki videolarda hep topluydu bu arada. Muhtemelen ilk defa tokasız normal şey yapıyorum. Ve ekranımız geldi tam ben bunu söylerken. Bu arada arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Başladılar o anda. Başarılar diliyoruz ve başlıyoruz hemen. Gnabry. Masuaku hızlı davrandık aldık hemen Barış Alper. Barış baktı. Abraham görebilirsek çok güzel. Tammy Abraham. Abraham baktı arkadaşlarına. Abraham açtı içeri doğru. Osimhen'e gelmedi. Öldü. Ne oldu lan? Osimhen vurmuş topa. Abi hiç görmedim. Gözümden kaçtı bir anda, kusura bakmayın. Masuaku şimdi. Baktı arkadaşlarına Torreira. Torreira ve Talisca. Talisca olmadı. Timber. Bebeto, Davinson Sanchez takip ediyor. Sanchez. Ama yüz dörtsün be. Kaleci İrfan. İrfan güzel çıkardı.
Sanchez'in yüz dörtsün ama. Kaan ve korner. Doğru açtı ortasını içeri doğru Talisca yükseldi, vurdu kafayı. Abraham takip etti orada, topu alamadı ama Musiala. Musiala verdi Osimhen. Osimhen'e zorladık orada. Kaan verdi. Davinson. Davinson verdi. Visca. Talisca. Abraham atmadım. Ortaya atmak istemiştim Talisca. Talisca. Talisca baktı. Bir vuruş Talisca'dan direkten geldi. Talisca. Şimdi Visca açtı içeri doğru. Abraham! Tammy Abraham'la bir sıfır öndeyiz. dokuz numaralı formasıyla Abraham attı. yirmi ikinci dakikada bir sıfır öndeyiz be. Çok iyisiniz ya. Bu arada akşam diye birazcık bağıramıyorum, kusuruma bakmayın. Talisca çok güzel vurdu direkten. Ardından Visca açtı. Abraham çok güzel tamamladı kafayla. Arkadaşlar son videoda Galatasaray Liverpool yapmıştık. O videoyu sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz diyecekten top onlara kaptırdık ya. O videoda şu anda çıktı sağ üstteki karta. Barış aldı birden. Barış verdi Abraham'a. Abraham bakıyor kaleye. Abraham kaleciye. İkinci pozisyon. Vişa'dan çıkar mı? Çıkmaz herhalde. Çıkmaz çıkmaz. Haydi oğlum Mendes. Talisca. Visca. Bıraktık ortaya Torreira'ya. Torreira verdi. Abraham. Abraham! iki oluyor iki. Tammy Abraham. dokuz numaralı formasıyla ikinci golünü attı. Kendisini ve takımın ikinci golünü attı. Abraham iki sıfır be. Gnabry açtı içeri doğru ortasını. Kaan Ayhan. Ve bir daha vurdu Kaan. Uzaklaştırdık Osimhen'e. Rodri, Van Dijk. Burada Masuaku baktı içeri doğru. Masuaku! Dışarı gitti. Neler yapacağız ikinci yarı? Bebeto. Verdik orada. Torreira alamadı. Ementa gitti. Ementa son anda. Çağlar ve Sanchez. Orada işbirliğinden hiçbir şey doğmadı. Hadi Gnabry açıldı kanada. Gnabry baktı içeri doğru, açtı içeri. Bir vuruş top ağlara gitti. Offside. Offside yok mu? Ve arkadaşlar farkı bire indiriyor Musiala. Offside bekledim ben orada. Ondan bir şey demedim. Offside yok herhalde. Hakem gol verdi. iki bir oluyor. Farkı bire indirdiler. kırk beş artı ikide. Hakem tam artı iki vermiş. Neyse ilk yarı iki bir bitiyor. Bakalım ikinci yarıda ne olacak. Icardi'yi almak istiyorum. Osimhen'i çıkardım. Öylesine keyfine oynuyoruz ya. Talisca'yı çıkaralım. Szymański'yi alalım. Başka sola şey almak istiyorum. Yok ya bu kalsın. Holse, Holse iyi olabilir. Holse'yi almak istiyorum. Vişa'yı çıkardım.
Yani maçlar
Samsun altı yedi dakika daha uzun yapalım mı? Yoksa iyi mi böyle? Yorumlarda bekliyorum. Verdik şimdi Holse ile Icardi'ye. Mauro Icardi baktı. Icardi çekemedi. Van Buyten'e takıldı orada. Rodri, Musiala, Kante. Kante verdi Musiala. Güzel paslar Bebeto. Bebeto verdi Alvarez. Alvarez Kante. Sağ kanatta Timber. Timber Gnabry. Çok güzel paslar bu arada ikinci yarı. Orada Sanchez ve Çağlar. Çağlar lan Çağlar. Çağlar orada. Çıkabilir kaleci, çıkardık ve top ağlara gitti ya. Ne yapıyorsunuz ya? elli beşinci dakikada iki iki oluyor maç. Adam bize tekrar izlettirmedi de Sanchez'in hiçbir yararı olmadı. Çağlar da müdahale edemedi ve iki ikiyi buldular maalesef. Şimdi Tammy Abraham.
Icardi. Musiala. Bebeto. Alvarez. Orada Sanchez. Bir zahmet onu da al Sanchez. Bebeto verdi Alvarez'e. Alvarez Masuaku takip ediyor mu? Alvarez bu. İrfan. İrfan sektirmedi. Güzel. Abraham. Olsan Abraham ya. Bir ulan bir pas verse orada Abraham çok iyi şeyler olacak ama. Çağlar. Kante. Kante verdi. Orada Alvarez çok kötü bir plase kullanıyor. Şansımıza denk geldi orada valla. Szymański. Szymański baktı. Icardi'ye güçlükle bir pas geldi orada. Icardi uzattık orada Holse'ye. Holse baktı içeri doğru. Açtı ortasını. Abraham vuramadı. Dışarı sekti. Orada Barış. Verdi Masuaku. Masuaku bir daha Barış'a. Oo hocam. Barış açtı içeri doğru ortasını. Icardi olmadı. Kante uzaklaştırmaya çabası orada. Torreira. Masuaku. Verdi pasını Szymański. Szymański olmadı. Rodri uzaklaştırdı. Alvarez. Davinson, hadi Davinson, hadi lan. Oğlum adamın haftanın kartı daha iyi. Hadi verdik Abraham'a. Abraham baktı içeri. Icardi. Ulan mikrofona yumruk atıyorduk yanlışlıkla. Icardi. üç ikiyi buluyoruz sonunda Mauro Icardi ile. Kaçıncı dakika bunu göremedi. Zorladık. Masuaku. Masuaku ne yapıyorsun oğlum? Masuaku yapma şöyle hareketler. Çağlar. Torreira. Torreira verdi çok güzel Barış Alper. Barış kaptırma ya. Ben tanıyorum Barış'ı ya. Ya şu Barış'ı tanıyorum abi. Orada kaptıracak o topu ya. Benim hatam. Çok kötü bir hata yaptım. Torreira. Hemen aldık Sanchez. Torreira. Güzel. Barış. Barış verdi Abraham'a. Hadi bak içeri doğru. Aynı gol. Icardi. Icardi. Yine boş kaleyi tamamladı. dört iki öne geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan Mauro Icardi ile iki tane Abraham, iki tane de Icardi attı. Muhtemelen oyundan çıkardık rakibi. Ve adam çıkmadı oyundan. Devam ediyor oyunda. Alvarez'i falan çıkardı. Owen almış. Michael Owen almış ya. Ulan Süper Lig kadrosunda da yapma şunları. Oha! Ulan Yamal'a bak. Yamal'a bak. Yamal gidiyor. Torreira! <laughs> Aslansın lan. Ulan yüz dörtlük Sanchez var. Gene Torreira alıyor topları ya. Hadi Çağlar. Çağlar verdi Kante. Kante. Sanchez. Oradan Masuaku. Haydi bir atak daha gelir mi? Barış Alper verdi Abraham'a. Abraham. Abraham gidiyor gene. Abraham gene aynı gol mü? Abraham. Çekebiliriz orada. Çekti topu. Abraham güçlük de aldı. Verdi içeri doğru. Szymański'ye gelmedi. Rodri da uzaklaştırdı. Kante ve arkadaşlar maç bitiyor. dört iki kazanıyoruz maçı. Burada iki sıfırdı. iki iki oldu. Sonra da dört iki yaptık. Uzattık, bitirdik maçı. Farkı aça aça bitirdik maçı. Çok güzel bir maçtı bence. İleri diyelim. Maçın adamı kesinlikle Abraham'dır. Hiç bakmıyorum bile. Abraham'dır yani bir zahmet. Abraham iki asist iki gol. Helal olsun Abraham'a. İyi ki almışız oradan adaylı sözleşmeden. İleri diyelim tekrardan ve arkadaşlar videomuz burada bitsin. Videolarımızı izleyip abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan kadroma geldim arkadaşlar. Videomuz burada bitsin. Eğer daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.